Şimdi arkadaşlar X Y düzlemine e, uzanan ince bir levhadan artı Y yönünde sigma yüzeysel akım yoğunluğu geçmektedir demiş. Ve bu konuda benim çok böyle e, hatırladığım kadarıyla çözmeye çalışacağım diyelim. Her yerde B alanını bulunuz demiş. Lorentz ayarını tanımlayınız demiş. Lorentz ayarına uyan bir A vektörü potansiyelini bulunuz ve Lorentz ayarını sağladığını gösteriniz demiş. Şimdi önce çizelim. Şu Z eksenimiz olsun. X, bu da Y olsun. Şurası da Z ekseni dedik. Ee, şimdi şöyle diyor bize. Burada bir levham var diyor benim. Evet, bu levham bu şekilde. Şurası fazla gelmiş. Bir geri alayım. Tamam. Yani özetle şöyle bir levham var. Şimdi arkadaşlar bu levhanın yüzeysel yük yoğunluğunu sigma olarak vermiş. Ee, önce şunu böyle bir görünümünü yapmaya çalışayım. Kabadan. Şurası X, burası Y olursa e, bu levha bana şöyle görünüyor diyeyim. Hop hop hop. Şimdi bu görünümden yola çıkarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Manyetik alan buraya doğru iken ve manyetik alan buraya doğru iken bir e, durumum var benim. Bu iki durumu normalde manyetik alan için elde ettiğimiz, önce A diye yazayım arkadaşlar şuraya. Neydi? E, Amper yasasını kullanıyoruz. Özel şuraya yazayım. Amper yasasını kullanıyoruz. Buradaki Amper yasasından yola çıkarak B çarpı D L eşittir ee, nü sıfır K I diyeyim. Burayı hatırlayamadım. Ben buraya nü sıfır I diyordum. Ama şimdi yüzeysel yük olduğu için K çarpı L diyeceğim arkadaşlar. Ee, ve bu tarafta şöyle bir şey oluşacak haliyle incelerken e, ben bu durumu. Z'miz sıfırdan büyük ise manyetik alanım bu durumda eksi nü sıfır K e, bölü Z, tabii ki J yönünde. Yine e, Z'miz sıfırdan küçük olduğu durum için ise Nü sıfır K bölü Z J şeklinde bir e, manyetik alan tanımım çıkmasını bekliyorum diyelim. Gelelim B'ye. Lorentz ayarını tanımlayın demiş. E, önce şey yazalım arkadaşlar. E, şu ifadeyi şöyle söyleyeyim. Bir Gauss şey Maxwell denklemlerini yazalım. Elimizde bulunsun. Şuraya yazayım. Diferansiyel formlarını tabii ki. <clears throat> Nedir arkadaşlar? E, divergent E'miz rho bölü epsilon sıfır. E, curl E'miz arkadaşlar eksi D B bölü D T. Divergent B'miz her zaman sıfır. Curl B'miz nü sıfır J artı nü sıfır epsilon sıfır D E bölü D T şeklinde. Ee, neyi inceleyeceğiz biz arkadaşlar? Bir kere şunu bilmemiz, hatırlamamız gerekiyor. Nokta olarak yazayım. B'mizin rotasyon A olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Ee, daha sonra bir de şu dönüşümü hatırlamamız e, lazım. Um, Laplace'lı olan ifade. Onu şimdiden yaz, ezberden yazabilir miyim diye düşündüm. Elde ediyordum normalde. Şöyle yazabilirim sanki. Eğer hatta yazayım, onun üstünden göstereyim direkt. Şayet arkadaşlar A vektör, B vektör C şeklinde bir ifadem varsa, tabi bunlar nabla olunca da e, işin rengi farklılaşıyor. Bu durumda arkadaşlar e, B A çarpı E, C, A nokta C diyeyim. Eksi A B C şeklinde oluyor. Bunu A, A C B de yazabiliriz. Çünkü artık burası skaler. Ee, bu ifadeden yola çıkarak bunu niye yazdım arkadaşlar? Aslında şunu göstermek için. Şimdi ben curl B yapacak olursam, curl B benim belli. Ama buradaki ifadede curl curl A ifadesini elde edeceğim. Tamam mı? Bu benim birinci yapım. E, curl B'nin bir de Gauss şey, Maxwell denklemlerindeki eşitliği var. Neydi? Nü sıfır J artı nü sıfır epsilon sıfır D E bölü D T olan eşitliği vardı. O halde bu ikisi birbirine eşit. Peki ben şimdi şu ifadeyi şu yapıda yazacak olursam bu şuna dönüyor arkadaşlar.
Ee, vektör diverjant A eksi Laplace A eşittir nü sıfır J artı nü sıfır epsilon sıfır D E bölü D T. İfadem bu şekilde yazılabilir. Ee, benim bir de şunu burada kullanmam gerekiyor. İkinci kullanacağım şey de Coulomb ayarından diyorum arkadaşlar. Ee, hatırlar mısınız? Burada bir diverjant e, Coulomb ayarı içerisinde şöyle şöyle yazayım daha iyi olur. V eksi D A bölü D T diye bir tanımım vardı. Bunu ikisi de eksiydi diye hatırlıyorum. Böyleydi. Bunu kullanacağız arkadaşlar bir de burada. Nasıl kullanacağız? Şöyle. Öncelikle elimizdekileri e, ifadeleri bir şekilde düzenlemeye çalışalım. Burada bu ha, şunun neye eşit olduğunu da yazmamışım bu arada. İlginç bir şekilde onu unuttum. Hatırlar mısınız? E'ydi. O halde E gördüğüm tarafa bunu yazacak olursam ben e, elimdeki denklem şuna dönüyor arkadaşlar. Buradan devam edeyim. Bu, bu sayfada yazmaya devam ediyorum. Şurası nü sıfır J artı nü sıfır epsilon sıfır e, ifademiz D bölü D T. E gördüğüm yere bunu e, eksi gradient ve eksi D A bölü D T şeklinde yazdım. Burası aynı. Burayı değiştirmedim. Nabla. Burada bir diverjantım var. Eksi Laplace kare. Laplace daha doğrusu A. Tamam. Şu ifadeyi kopyalayıp öbür sayfaya götüreyim. Arkadaşlar. Biraz daha yukarıdan alayım. Birazcık daha. Orada çok aldım. Neyse şöyle alayım. Orada öbür sayfada temizlerim. Evet. Yazarken bazen unutabiliyorum. Onları hatırlamak için bu sayfaya taşımak istedim. Tamam.
Okey. Şimdi buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Ee, şu önce şurayı bir ayıralım. Yani şurası diverjant A eksi Laplace A eşittir nü sıfır J artı nü sıfır epsilon sıfır. Hmm, buradaki ifademizde D gradient V diye. Ha bir de önünde eksimiz var ama onu şuraya koyalım. Gradient V bölü D T. Öbür tarafta da yine bir eksimiz var. Onu da böyle koyalım arkadaşlar. O da nü sıfır epsilon sıfır d kare A bölü D T kare yazılacak. Şimdi e, eksili terimleri eşitliğin öbür tarafına atacak olursam sağda sadece nü sıfır J kalacak. Bu tarafta arkadaşlar. E, ifadeyi de şöyle yazabileceğim. Önce şu şeyi bir yazayım. Burada elimde hmm, içeriye atarak yazsam mı? Yok, direkt yazayım önce. Yani elimde şu var. Hop. Benzediğini göstererek ilerleyeceğim. Eksi Laplace kare, Laplace daha doğrusu A artı nü sıfır epsilon sıfır D gradient V bölü D T artı nü sıfır epsilon sıfır D kare A bölü D T kare eşittir nü sıfır J şeklinde yazabilirim. Ee, şimdi burada şu iki ifadeyi e, inceleyeyim arkadaşlar. Bakın A'lı ifadelere bakıyorum. Yani e, Laplace hariç şu ve şu iki ifadeyi e, bir şekilde e, ha burada şunu yazmayı da tabii ki koymayı unutmuşum. Ama bunun başında bir de e, D kareli ifadenin başında arkadaşlar şuradakine götürdüğümde bir nabla koyuyor olacağım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bunu böyle göstermenin daha kolay bir yolu yok galiba. Şuraya eksi Laplace A'yı bırakıyorum. Ee, eksi şurada nü sıfır epsilon sıfır d kare A bölü dt kareyi böyle bırakıyorum. Şimdi bunları böyle bıraktım arkadaşlar. Ee, öteki tarafta ne kaldı? Ee, bir tane artı diyeyim burada.
Ee, gradient V'li terimim kaldı. Bir gradient V olan terimim kaldı. Bir de A'lı terimim e, kaldı. Laplace dışında olan şuradaki şu, şu ifademle şu ifadem. Bunu da şöyle yazıyorum. İkisinde de nabla yok mu? Var. O halde ben bunu nablayı böyle alıyorum. İçerideki ifadem ne? Gradient şey vek aman divergent A. Bir de ne var öteki taraftan? Ee, eksi nü sıfır epsilon sıfır. Ee, burada dv bölü dt kalıyor. Doğru mu yazdım diye bakıyorum bir yandan ama sanırım işaretlerim hatalı. Onu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hmm. Şimdi Laplace tarafında eksi nü sıfırım var. Buraya geçtiğinde bu artı olmuştu. Onu koyuyorum, koruyorum. Ama e, şurada şu ifadem de artı olması gerekiyor. Şuradaki eksi değildi. E, ama bu eksi eksi oradan gelince şurası eksi olacak. E, içerideki ifadem bu sefer artı olacak. Çünkü o artı, buradaki nabla a'm eksi olmuş olacak burada. Şu an işarette hata yaptım mı diye bakıyorum arkadaşlar. Hmm, okey, böyle doğru yaptığım gibi görünüyor. Bir yandan altta devam edecek olursak her tarafı eksiyle çarparsam Laplace A eksi nü sıfır epsilon sıfır d kare A bölü dt kare artı diyorum. Eksiyle çarptım. Nablamı aynen yazıyorum. Diverjant A'mı aynen yazıyorum. Ee, eksi nü sıfır epsilon sıfır dv bölü dt'mi aynen yazıyorum. Eksiyi dışarıda çarptığım için buraya ellemedim. Burası eksi nü sıfır g olacak bu sefer arkadaşlar. Bakın bu Laplace yapısında bu ifadeyi bu forma getirdikten sonra elde ettiğimiz şu kısma e, Lorentz ayarı diyeceğiz. Buraya kadar doğru geldik. E, bunu e, eğer şöyle diyeyim. Buradaki divergent A eksi nü sıfır epsilon sıfır dv bölü dt ifademizi sıfır seçersek bu nedir? Lorentz ayarıdır.
Seçersek demeyeyim. Yukarıda Lorentz ayarı da yazdım. Seçeriz diye. Evet, bunu sıfır seçilirse burası bu şekilde oluyor. O halde burada diverjant A'mız mü sıfır epsilon sıfır dv bölü dt'ye eşit olacak arkadaşlar bu ifademizde. Ve e, şöyle yazacağım. D kare A eksi mü sıfır epsilon sıfır D kare A bölü dt kare eşittir eksi mü sıfır J şeklinde yazalım. Çünkü yukarıdaki ifadeye de sıfır dedim. Bu durumda şuradaki d kareli ifadeyi artık şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Eksi mü sıfır J. Yani şu gördüğümüz ifade yeni bir operatöre dönüştü. Buradan onu da yazamadım. Bunun karesi eşittir diyoruz arkadaşlar. Şöyle eksi mü sıfır epsilon sıfır d kare bölü d t kare olarak kabul ediyoruz. Ee, bir şurayı biraz yukarı, yukarı alsam sanki şöyle bir şeyler yapsam iyi olacak. Şuraya bir not daha düşmek istiyorum. Ya da biraz küçülteyim. Evet. Ee, aslında buradan ileri gidilebilir. Çözümünde ne yapacağız? Ampere yasasını kullanacağız. Ee, burada B eşittir curl A için ee, özet yapmak isterim ama E'yi elde edeceğiz. A'dan E'ye geçeceğiz. Özeti bu aslında arkadaşlar. Neyse, bunu çok bir şey yapmama gerek yok aslında. Bunu yazmama gerek yok. İşlemimiz bu kadar. Teşekkürler.